Aynı zamanda Golf Federasyonu Başkanlığınızı da yürütüyorsunuz. Pandemi sonrası golfte bir toparlanma oldu mu? Yakın zamanda bir uluslararası etkinlik var mı?
Açıkçası yok. Pandemi profesyonel ve amatör golfte çok büyük sıkıntı yarattı. Bu tabii sadece golfle sınırlı değil bu olay. Yani çok
Turizmi zaten doğrudan
golf turizmini etkiledi, turizmi genel anlamda etkiledi pandemi, seyahatleri etkiledi. İşte bu şey, bizim oyuncularımızla ilgilenen kulüplerin yöneticileri diyeyim işte gidip gelenler falan, onlar da mesela ciddi sıkıntı yaşıyorlar yani. Oradan buraya gelişlerinde galiba sıkıntı olmuyormuş da buradan kendi ülkelerine falan giderken kesinlikle işte PCR testi istiyorlar. PCR testini yaptırıyorsunuz, 48 saat bekliyorsunuz. Gerçi ben sürekli takımla birlikte olduğum için o 16-17 defa falan yaptırdım galiba PCR testini de. Ama sporu genel anlamda çok olumsuz etkiledi. Yani en basit örneği bunun 2020 olimpiyatları 2021'e ertelendi. 2021'de de eğer bu seyir devam ederse yapılması mümkün değil.
devam ederse o
Yani şu andaki haliyle devam etse dahi bana göre yapılması mümkün değil. Bütün organizasyonlar, yani tamamına yakın bir bölümü bundan çok ciddi şekilde etkilendi. Ve sadece tabii futbol ekonomisi değil, burada futbolun ekonomisini konuştuk ama spor ekonomisi de genel anlamda çok ciddi kayıplar yaşadı. Yaşamaya da devam ediyor. Onun için yani bir an önce şu pandemi illetinden kurtulmamız lazım. Nasıl olacak, ne şekilde olacak? Artık aşı diyorlar, ne bileyim bağışıklık diyorlar, antikor oluşması diyorlar. Ama en basit işte anlattığım, söylediğim gibi yani futbol pek çok şeyinden mahrum şu anda. Yani taraftar desteğinden mahrumsunuz, ekonomisini bir tarafa bırakın. Size en büyük heyecanı, emin olun futbola en büyük heyecanı, en büyük hazzı evde oynayın, deplasmanda oynayın, o seyirci veriyor.
seyirci, evet.
Yani gidiyorsunuz işte ne bileyim Vodafone Arena'ya. Beşiktaş seyircisinin kendine göre bir şeyi var. Tamam deplasmandasınız, üzerinize baskı ama yani o bir şey, bir ritüel.
Şeyle bütünleşen, yani oynanan oyunla bütünleşen bir olgu. Aynı şekilde gidiyorsunuz, Göztepe seyircisi ayrı bir havası var, ayrı bir coşkusu var. İşte Fenerbahçe seyircisi, Galatasaray seyircisi, dönüp evinize geliyorsunuz. Kendi seyircinizin, yani Trabzon gibi bir yerde, yani nüfus belli bir nüfusu olan bir yerde 41 bin, 40 bin seyirci oynuyorsunuz.
Taraftarsız, evet.
Son zamanlarda bizim seyirci ortalamamız 32-33 binlere ulaştı.
Evet.
Kadın taraftar şeyinde, oranında Türkiye'de bir numarayız. Yani bu kadar güzel bir şey yakalamışken bir anda bundan mahrum kalmak ne bileyim yani kahvenin içerisine şeker yerine tuz atmak gibi bir şey.
Evet.
Yani tadı tuzu yok diyorlar ya.
Televizyondan izlemesi bile kötü başkanım baktığınız zaman. Seyircisiz bir maçı orada bile keyif vermeyebiliyor.
Öyle tabii. Öyle. Statta felaket hele. Yani emin olun hiç tavsiye etmem. Yani seyircisiz, sadece işte rakip takımın yöneticileri ve o da tabii hoş bir şey değil.
Teknik ekibin sesi, yöneticilerin uğultuları.
Buradan bağırıyorsunuz, karşıda maratonda duyuluyor yani. Veya oradaki adam o korner direğinin dibinden bağırıyor. Ki bilirsiniz yani teknik heyet sesini duyuramaz
Evet.
Evet.
Tabii tabii.
normalde oyuncusuna, o seyirci baskısının olduğu yerde.
Oyuncusuna doğru.
Yani bu şeydeydi galiba, Beşiktaş'ın bir Avrupa Kupası maçındaydı. Oyuncunun birisi bıraktı çıktı oyundan.
Evet konuştum.
Evet.
Kulağını işaret etti. Dayanamıyorum dedi, çıktı. Yani bu yani işte kitleler tarafından bu kadar sevilmesinin veya bu kadar fazla önem verilmesinin altında yatan en büyük etkenlerden birisi veya futbolun en büyük paydaşı bana göre taraftar. Taraftarın yoksa, seyirci yoksa, işte dediğim gibi yani sessiz sinema falan vardı ya eskiden, altyazı yazarlardı. Aynısı. Ama ağzını falan açıyor kapıyı, altta da yazıyor. Merhaba, hoş geldin, nasılsın? Oraya mı bakacaksın, oraya mı bakacaksın? Çok büyük sıkıntı. İnşallah bir an önce kurtuluruz bundan.
İnşallah biz de bu temennilerle başkanım programı kapatalım.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Yeni sezonda da size, takımınıza başarılar diliyoruz.
Amin. Yeni sezonun bütün takımlar için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sakatlıklardan uzak, gereksiz tartışmaların da mümkün olduğu kadar az, eğer mümkünse hiç olmadığı, olmayacağı, sağlıklı, ülkemiz açısından da inşallah ilerleyen süreç içerisinde bu pandeminin de artık konuşulmadığı, seyircili, taraftarlı futbolu eski güzel günlerinde olduğu gibi yaşayacağımız bir süreç olur inşallah önümüzdeki süreç. Ben de size çok teşekkür ediyorum beni burada konuk ettiğiniz için. Sağ olun, var olun.